Herkese günaydın. İyi hafta sonları diliyorum herkese. Ortopedi sohbetlerimize böylelikle hafta sonu artık başlıyoruz.
Hocam merhaba. Ortopedideki gelişmelerden biraz bahsedelim.
Ortopedideki teknolojik gelişmeler her alanda olduğu gibi ortopedide de birçok e, teknolojik gelişim yaşıyoruz. Bunlardan en önemlisi robotik cerrahiler, diz kalça protezleri, omuz protezleri, işte implant kalitesindeki yenilikler. E tabii ki ameliyathane şartları, ameliyathanede kullandığımız malzemelerin gelişimleri, bizim kendimizi gidip çeşitli kongrelerde, yurt dışı, yurt içi kongrelerde bilimsel anlamda geliştirmelerimiz sayesinde son zamanlarda çok ileri safhalara geldik ortopedide. Yani kimsenin artık gidip yabancı bir ülkede, Amerika'da, Avrupa'da böyle bir ameliyat, gereksinim gereken ameliyatları olmasına gerek yok. Ülkemizde en iyi şartlarda, en yüksek teknolojide ameliyatlarımızı, tedavilerimizi yapıyoruz.